Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Hepsi grubundan Yasemin Yörük'ün acı kaybı, bizler de kanalımız olarak Allah rahmet eylesin diliyoruz. Bir döneme damga vuran Hepsi grubunun üyelerinden Yasemin Yörük sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla babası Mehmet Yörük'ün vefatını duyurdu. Ünlü isim cenazenin sekiz Eylül pazartesi günü ikindi namazına mütakip Büyükada Hamidiye Camii'nden kaldırılacağını açıkladı. iki binli yılların başında müzik dünyasına damga vuran Hepsi grubu iki bin dörtte Gülçin Ergül, Cemre Kemer, Eren Bakıcı ve Yasemin Yörük tarafından kurulmuş, kısa sürede geniş bir hayran kitlesine ulaşmıştı. Ancak iki bin dokuzda Gülçin Ergül'ün ayrılığıyla grup dağılarak müzik serüvenini noktalamıştı. O dönemin en çok konuşulan isimlerinden biri olan Yasemin Yörük, bu kez müzik kariyeriyle değil, yaşadığı büyük kayıpla gündeme geldi. Yörük, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla babası Mehmet Yörük'ün vefatını duyurdu. Paylaşımında şu ifadelere yer verdi. Babamız Mehmet Yörük'ün kaybettik ve cenazemiz sekiz Eylül pazartesi günü, yani bugün ikindi namazına mütakip Büyükada Hamidiye Camii'nden kaldırılacaktır. Dualarınızı ve güzel dileklerinizi bekliyoruz dedi ve bizler de kanal-, kanalımız olarak Yasemin Yörük'ün babasına Allah'tan rahmet ve kendilerine de başsağlığı diliyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.